Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Batuhan'ın çalmış olduğu bir Ahmet Kaya eseri Ölürem Kardeş. Ölürem G ile mi okunuyor? Kardeş mı? Ölürem kardeş mı? Ölürem kardeş. Daha güzel. Çok da severim. Şarkıyı bir kardeşimiz istemiş. Ben de bu halini dinlememiştim. Gerçekten çok keyifli olmuş. Şimdi sizlere yani anladığım kadar anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. 7'ye kapo takıyoruz. Kaponuz yoksa bir kalem koyun buraya. Arkadan da iple şöyle bağlayın. Yani çok basit bir işlem. 7'ye kapoyu taktık. Orijinal Batu'nun tonundan yapacağız. Şimdi ne yapıyor? Burayı artık unuttuk. Yani artık ne oldu? Birinci tel 1, birinci tel 2, birinci tel 3 değil mi? İkinci tel 1, ikinci tel 2, ikinci tel 3 gözüküyor mu? Evet. Yani burayı saymıyoruz artık. Şimdi üçüncü tel 2 ve ikinci tel 3. Üçüncü tel 2 işaret parmağımla bastım. Yüzük parmağımla da ikinci tel 3'e. Ya bu mi sas, E sas, sas 4 gibi. Akorun ismi. Çok emin olmamakla birlikte şu an hızlı bakıyoruz ya. E sas 4. Ama büyük sas olduğu kesin de. Ses sas 4. Tamam. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu hiç bozmuyoruz bu kalıbı. Bu kaça gitti? 1, 2, 3, 4, 5'e gitti işaret parmak. Yüzük parmakta ikinci telde 6'ya gitti. Tekrar ediyorum. Buradan kaydırdık. Buraya geldik. Nasıl? Basit değil mi? Sonra bir geriye çektik. Yani bu 5'e geldi. Bu 4'e ama bu 4'e gelmiyor. Bu 3'e gidiyor. Bunun arasında bir tam ses var. 3 akor var değil mi? Bir kontrol edelim. Birinci bastığımız. Üçüncü tel 2, ikinci tel 3. Sonra kaydırarak gittiğimiz üçüncü tel 5, ikinci tel 6. Sonra aynısını geri çekiyoruz ama arada bir tam ses yapıyoruz. Ne oldu? Üçüncü tel 3, ikinci tel 5 oldu. 3 tane akor. Bunları artık ezberlersiniz. Çok da zor değil. Şimdi ritim şu. Ta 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 ta. Ya orada varyasyon, siz de tabii daha iyi şeyler bulabilirsiniz. Ben fikir amaçlı söylüyorum.
Nasıl yapabiliriz? Şey geldi aklıma ya, çok konudan alakasız da. Nerede kalmıştık? Buradaydık. Evet. Şimdi ritimimiz ta ta ta. 3 vuruş var. Ta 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 ta. Burada bir tane vuruyor. Ta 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 ta. Buna ayak uydurmaya çalışın. Zaten yapacaksınız. Burada bir kere vuruyor. O net. Burada 3 kere. Ritmin devamı, son kısmı da burada yani. Bir birleştirelim, deneyelim. Ha, süslemek istersek de mesela bu üçüncü akorumuzda burayı çift iki tam ses açtık. Yani iki perde açtık. Tam ses demeyelim. İki perde açtık. Sağ el penam da 4-3-2 ağırlıklı. 5 de gelebilir ama 1'e çok vurmuyorum. Aklınızda olsun. Hepsi için geçerli. Bakın. Böyle bir oynama varyasyon olabilir. Bu varyasyon anlatıyorum işte, takılıyoruz. Keyfinize bakın. Yani mesela inerseniz yani böyle burası yok ama kafanıza göre takılıyorsunuz. Bunun aynısını ne yaptı? 5'teydi, 6'daydı. 7'de, 8'de, 9'da, 10'da. Yani gibi burası yok. Ama isterseniz ekleyebilirsiniz. Ne yapıyorum? Oynuyorum. Sonra arkadaşlar diye aslında burada bunu da ekleyebilirsiniz ama yani çok da kafa karıştırmak istemiyorum. Temel, basitçe gidelim.
Sonra böyle bir şey yapıyor. Ne bu? 5. tel 1, 4. tel 2, 3. tel 3, 2. tel 3. Ya bu da ne bu? Fa. Fa 5. Fa 5. Fa bemol 5 gibi. Yani neyse, akorlara takılmayın. 5'in 1'i, 4'ün 2'si, 3'ün 3'ü, 2'nin 3'ü. Yani so, yani bu şekilde gidiyor. Ya orada da o orada da 3. tel 3, 2. tel 3, işaret parmak 4. tel 2, 6. tel 3. Bu yeni bir akor. Yeni bir akor bu. Sonra yine fa bemol 5 dediğimiz. Bakalım nasıl duyuluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Öyle kısaca baktık hatasıyla, sevabıyla. Kendinize iyi bakın, dostça kalın, sevgiyle kalın.